Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın Recep?
İyiyim hocam ben de. Hocam bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet Recep, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son videomuzu çekiyoruz. Hangi son videomuzu? Noktalama işaretlerinin son videosunu çekiyoruz Recep.
Evet hocam ve kısa çizgi mi diyoruz?
Evet, kısa çizgi diyoruz Recep. Zaten başlığımız gelmiş. Hazırda bizi bekliyor zaten. Hadi beni anlat dercesine orada böyle bize el sallıyor.
Aynen öyle hocam.
Fark ettin mi?
Evet hocam.
Evet Recep, kısa çizgi nerelerde kullanılır anlatıyorum, detaylandırıyorum. 1. Satır sonuna sığmayan sözcükler ne yapılır Recep?
Ne yapılır?
Kısa çizgiyle ayrılır. Evet, eğer bir sözcük satır sonuna sığmadı, çocuklarının dediğimde sığmayan bir sözcükle karşılaştım. İşte bu sığmayan sözcüğü satır sonunda kısa çizgiyle ayırıyorum.
Evet.
Şimdi burada Recep başka bir örnek verdim. Ne dedim? İlkokulu bitirdiğinde dedim. Ama nasıl yazdım baksana. İlkokulu bitirdiğinde. Bu doğru bir ayırma yöntemi midir? Evet, doğrudur.
Doğru.
İlk okul diye ayrılmaz. Değerli arkadaşlar, birleşik sözcükler sanki hiç birleşmemiş gibi hecelenirler. İlkokul. Böyle hecelendiğinde satır sonuna sığmadığında da hecelendiği gibi kısa çizgiyle ayrılırlar. Ne yapacağım o zaman? İlkokulu bitirdiğinde şeklinde kısa çizgi kullanıyorum. Evet Recep, burayı anladık. Geldim ikinci kullandığım yere kısa çizgiyi. Ara sözler ve ara cümleleri ayırmak için de kısa çizgi kullanıyorum.
Nedir hocam?
Ara söz ve ara cümle deyince değerli arkadaşlarıma bir uyarım var. Arkadaşlar bu ara sözleri ayırmak için 3 farklı noktalama işareti kullanabiliyorum. 1. Virgül. Bunu virgül kısmında anlattık arkadaşlar, göreceksiniz virgül kısmına şöyle bir dönüp baktığınızda aynı şekilde ara sözlerde virgül kullandığımı göreceksiniz. İkincisi parantez işareti. Parantez yay ayraçta da aynı şekilde anlattık. Ara sözler parantezle de gösterilebilir demiştim. Şimdi geldim üçüncüsüne, kısa çizgi diyorum. Aynı şekilde ara sözler kısa çizgiyle de gösterilebilir. Örneğin vatanını diyor Recep, vatanını çok özlemişti. Böyle bir cümle var elimde. Vatanını çok özlemişti derken araya bir ara söz giriyor. Vatanının neresi olduğunu söylüyor. Türkiye'yi diye ek bilgi veriyor. Bu ek bilgidir, ara sözdür.
Evet.
Ara sözler bu şekilde kısa çizgiyle de gösterilebilir.
Süper hocam.
Evet Recep, üçüncüyle devam ediyorum. Üçüncü kullandığım yer Recep, dil bilgisinde kökleri ve ekleri ayırmak için kısa çizgi kullanıyorum. Bir sözcüğün kökünü buluyorum. Kökünden sonra ona gelen ekleri göstermek için de kısa çizgi kullanıyorum. Örneğin Recep, kitap sözcüğü benim sözcüğümün kökü. Ondan sonra kitapçı diyerek çığ eki almış. Sonra da kitapçılar diyerek lar eki almış. İşte bu ekleri ayırmak için kısa çizgi kullanıyorum.
Dördüncü kullandığım yer ise fiil kök ve gövdelerini göstermek için de kısa çizgi kullanıyorum. Örneğin oyna sözcüğü, oyna fiilinin fiil olduğunu göstermek için ne yapıyorum? Sonuna kısa çizgi koyuyorum. Ağlat fiilinin ve bekle fiilinin sonuna kısa çizgi koyuyorum ki bunlar bir fiildir anlamına gelsin diye kullanıyorum bunu da. Beşinci kullanım yerime geçiyorum Recep. Heceleri göstermek için de kısa çizgi kullanıyorum. Arkadaşlar sınavda bu ayrıntılar geliyor. Deneme sınavlarında bunlarla karşılaşabilirsiniz. Onun için tüm ayrıntılarıyla veriyorum. Örneğin demişiz ki hecelerini ayırmak için okulumuzun sözcüğünü heceliyorum. O, ku, lu, mu, zun dediğimde hecelere ayırmak için de aynı şekilde kısa çizgi kullandım arkadaşlar. Altıncı ve son kullanım yerimden de bahsediyorum Recep. Kelimeler veya sayılar arasında kullanılır. Bu kelimeler ve sayılar arasında kullanıldığında ve, ile, ila arasında anlamlarına gelecek şekilde kullanmış oluruz bunu. Örneğin 2013-2014 eğitim öğretim yılı dediğimde 2013-2014 arasına ne yapıyorum? Kısa çizgi kullanıyorum. 2013 ve 2014 anlamına gelsin diye. Fenerbahçe Galatasaray karşılaşması dediğimde Fenerbahçe ve Galatasaray anlamına gelecek şekilde kısa çizgi kullandım.
İkinci pozisyon faul. Kart çıkabilir.
Türkçe Fransızca sözlük dediğimde de aynı şekilde kısa çizgi kullanıyorum. Bu iki sözcük arasında anlamca ilişki var anlamına gelsin diye kullanmış oluyorum.
Süper hocam.
Evet Recep, ne yaptım? Kısa çizgiyi de anlattım, tamamladım. Ne yapıyoruz?
Bir sonrakine mi geçiyoruz hocam?
Bir sonraki ve sonuncu noktalama işaretimize geçiyoruz. Evet Recep, geldik eğik çizgiye.
Evet hocam.
Eğik çizgi nerelerde kullanılır? Şimdi arkadaşlara bunları aktarıyorum. Eğik çizginin kullanıldığı yerlerden birincisi, bir şiirin dizeleri yan yana yazılması gerektiğinde, alt alta değil de yan yana yazmam gerekirse, işte böyle bir durumda şiirin dizeleri arasına eğik çizgi kullanırım.
Evet hocam.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak dedim. Birinci dizem bitti. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak dedim. İkinci dizem bitti. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak dedim. Üçüncü dizem bitti. O benimdir, o benim milletimindir ancak dediğimde ne yaptım? Şiiri yan yana yazdım. Yan yana yazdığımda da aralarına eğik çizgi kullandım. Eğik çizginin kullanıldığı ikinci yer. Adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasına, semt ile de şehir arasına arkadaşlar eğik çizgi kullanılır. Kısa çizgi değil. Burası önemlidir. Hatırlatıyorum arkadaşlar. Örneğin 717. sokak No 5. Örneğin bir adresimiz var Recep. Diyor ki 717.
Evet hocam.
sokak No 5. Arkadaşlar burada çok dikkat etmenizi istediğim bir şey daha var. Bakın burada no kelimesini görüyorsunuz değil mi? No kelimesini iki noktadan önce noktada kullanılır değerli arkadaşlar.
No 5 dedim. Sonra kapı numarasını veriyorum. 3. Ne yaptım? Arasına eğik çizgi kullandım. Sonrasında da Bakırköy İstanbul dediğimde de Bakırköy İstanbul semt, il, ilçe şeklinde bir sıralamam varsa da arasına eğik çizgi kullanıyorum arkadaşlar.
Süper hocam.
Devam edelim Recep. Eğik çizginin kullanıldığı üçüncü yer ve sonuncu yere geldik Recep. Dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini göstermek için de eğik çizgi kullanıyorum. Örneğin diyorum ki elimde bir dık dik eki var. İşte bu dık dik ekini göstermek için ne yapıyorum Recep? Dık dik ekinin arasına eğik çizgi kullanıyorum. Ya da maz mez ekini göstermek için ne yapıyorum Recep? Arasına eğik çizgi kullanıyorum. Evet arkadaşlar, burası kolay olduğu için biraz hızlı geçtim. Zaten çokça sıkça karşılaştığımız ve bildiğimiz bir yerde. Onun için biraz hızlı geçtim. Evet arkadaşlar, noktalama işaretlerinin anlatımını bu son söylediğimle birlikte tamamlamış olduk. Evet, anlamadığınız bir yer var mı?
Şimdi soru mu çözüyor?
Recep, önce sana bir sorayım.
Hocam benim yok gibi duruyor. Sorularda daha iyi göreceğiz. Arkadaşlar sizin var mı?
Arkadaşlar eğer sizin de varsa şöyle bir geriye dönüp videoları şöyle peş peşe sıralayıp bir kere daha izlediğinizde noktalama işaretleriyle ilgili hiçbir sorun yaşamadığınızı, hiçbir sorun yaşamayacak hale geldiğinizi fark edeceksiniz.
Bir de şeyi merak ediyorum arkadaşlar. En kolay bulduğunuz noktalama işareti ve en zor geleni size hangisi, bize yazın.
Evet, özellikle arkadaşlarıma bir ricam olacak Recep. Şu noktalı virgülü birkaç kez izlesinler. Noktalı virgülü çözdükleri zaman geriye kalan hiçbir noktalama işaretinde hata yapmayacaklar ve herhangi bir şüpheye, herhangi bir sıkıntıya düşmeyecekler arkadaşlar.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam.
Evet Recep, noktalama işareti konu anlatımını tamamladık. Şimdi sorularla devam ediyoruz. Evet Recep, sorumuz geldi ve sorumuzla devam ediyoruz.
Evet hocam.
Bu parçada yay ayraçla gösterilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Şimdi parçamı okuyorum. Şöyle bir Recep bakalım neler gelebilir tahmin edelim. Geçenlerde okuduğum bir kitap öyle güzeldi ki yazarıyla tanışmak, kitabını imzalatmak istedim. Osman amcaya Cemal Süreyya'yı kitapçıya davet edip edemeyeceğimizi sordum. Bana uzun uzun güldü.
Ben imam değilim, gülebilirim.
Komik olan neydi ki? Sonunda gülmekten vazgeçip şu acı gerçeği söyledi. Cemal Süreya aramızdan ayrılalı çok oldu maalesef. Şimdi bu parçaya baktığımda Recep noktalama işaretlerini tek tek yerleştiriyor.
Olur hocam.
Geçenlerde okuduğum bir kitap öyle güzeldi ki yazarıyla tanışmak, kitabını imzalatmak istedim. Yazarıyla tanışmak, kitabını imzalatmak istedim dediğimizde Recep ne yapıyorum?
Virgül gibi duruyor.
Eş görevli sözcükler ard arda sıralandığı için virgül kullanıyorum. Sonrasında Osman amca Cemal Süreya kitapçıya Davet edip edemeyeceğimizi sordum diyor. Cümleyi de bitiriyor, öyle değil mi Recep?
Nokta hocam. Bitmiş.
Sordum dediyse o zaman ne yapacağım Recep buraya ben? Noktamı koyacağım. Bana uzun uzun güldü. Komik olan neydi ki dediğinde soru da soruyor, öyle değil mi Recep?
Soruyor hocam.
Buraya da soru işaretimi koydum. Sonunda gülmekten vazgeçip şu acı gerçeği söyledi.
Heh.
Şu acı gerçeği söyledi diyerek bir açıklama gelecek. Öyle değil mi Recep?
Geliyor hocam.
Açıklama gelecekse de ne yapıyorum Recep ben? İki noktamı kullanıyorum. Evet Recep, bunları karşılayan şık nedir? Virgül, nokta, soru işareti, iki nokta. Evet. Tüm bunları karşılayan şıkkımız A şıkkı olduğu için sorumuzun doğru cevabı da A şıkkı olacak Recep.
Adana hocam. Adana'dır hocam.
Ne yapıyoruz Recep? Bir sonraki soruyla devam ediyoruz.
Bir sonraki.
Bu cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisinde verilen noktalama işaretleri getirilmelidir? Mevlana'nın adalet ile ilgili en meşhur ve veciz ifadesi şu. Adalet nedir? Ağaçlara su vermek. Zulüm nedir? Dikenleri sulamak. Şimdi Recep parantez içindeki yerleri beraber dolduralım. Mevlana'nın adalet ile ilgili en meşhur ve veciz ifadesi şu diyor ve açıklama geliyor, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Açıklama geliyorsa açıklama öncesinde biten cümlenin sonuna ne koyuyorum Recep? Şu dediğinde hemen iki noktamı koyuyorum. İki noktamı koydum. Sonrasında başkasından aktarılıyor, öyle değil mi Recep? Başkasından aktarılıyorsa da ne yapacağım Recep? Hemen tırnak işaretimi koyuyorum. Adalet nedir dedi. Soru sordu mu Recep?
Sordu.
Sonrasında da büyük harfle başlıyorsa kesinlikle soru sorduktan sonra ne yapıyorum? Soru işaretimi yerleştiriyorum. Ağaçlara su vermek. Sonrasında devam ediyor. Zulüm nedir diyor. Tekrar soru soruyor, öyle değil mi Recep? Zulüm nedir diye tekrar soru soruyor.
Evet.
Oraya da soru işaretimi koydum. Dikenleri sulamak ve ben Mevlana'nın sözünün aktarılmasını da bitirmiş oluyorum. Bitirdiğim yere de ne yapıyorum Recep? Tekrar tırnak işaretimi koyuyorum.
Tırnak.
Evet, burada şıklara baktığımda Recep C şıkkını gördün mü? Neyle başlamış? Noktalı virgülü, bu hiç olamazdı zaten değil mi? D şıkkına baktığımda da 3 noktayla başlamış.
Evet. O da gitti.
Ama A şıkkına baktığımda Recep tırnakları görüyorum orada da. Tek tırnakları görüyorum, öyle değil mi Recep?
Evet.
Tek tırnak değerli arkadaşlarım, tırnak içinde tekrar tırnak kullanmam gerekirse tek tırnak kullanıyorum. Normal şartlarda tek tırnak kullanmam. Benim kullanmam gereken çift tırnak olmalıdır. Bu nedenle benim sorumun doğru cevabı B şıkkıdır arkadaşlar.
Süper hocam.
Evet Recep, soru çözümümüzü de tamamladık değil mi?
Evet arkadaşlar, biz size zaten bu konularla alakalı sadece soru çözdüğümüz videolar yapıyor olacağız.
Evet.
O yüzden de uzun uzun soru çözmek isterseniz bizimle beraber o videolarımızı takip edin. O zaman arkadaşlar, varsa merak ettiğiniz bu konularla alakalı yorumlarınızı bize yazın. Hocamla beraber bakacağız. Hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.